T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Kur'an'ı asıl yakanı merak ediyor musunuz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Saygı, şekli bir tavır veya duruş değildir. Saygının esası içerikte ve özde gerçekleşir. Siz annenize saygılı olmanızı şunlarla test edebilirsiniz. Ona annenizin fotoğraflarını sağa sola assanız, onun ismini yaldızlı harflerle duvara kazısanız, bunların hepsi olsa olsa şekli bir saygı olur. Onun sözlerini dikkatle dinliyor musunuz? Size olan öğütlerini yerine getiriyor musunuz? Sizden beklentilerini elinizden geldiğince karşılıyor musunuz? İşte bunları yapıyorsanız siz saygılı bir evlatsınız demektir. Bunları yapmayan isyankar bir evlatsanız, günde on defa anneciğim seni çok seviyorum deseniz hiçbir kıymeti yok. Konumuz İsveç'teki bir zavallının eylemi. Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an yakma hadisesi. Kur'an'da veya hadislerde Kur'an yakanlara şunu yapın veya bunu yapın diye bir ayet veya hadis yok. Ama şu var. Rahman'ın has kulları o kimselerdir ki onlar yerde tevazuyla yürürler. Cahiller kendilerine laf atarsa selametle derler. Zorba, mağrur, saygısız, kaba ve haşin değil, sükunet ve vakarla, alçak gönüllü bir şekilde terbiyeli ve nazik yürürler. Etrafa sıkıntı vermezler. Cahillik edenlere çatmaya tenezzül etmezler. Bu sebeple sokaklara dökülüp Kur'an yakılmasına tepki gösterenlere asıl hakaret edenleri hatırlatalım. Siz şu sözler dendiğinde yürüyüş yaptınız mı? A K P Aydın İl Başkanı, Genel Başkanımız ve Başbakanımız Tayyip Erdoğan bizim için adeta ikinci peygamberdir dediğinde sokağa döküldünüz mü? A K P Düzce Milletvekili Erdoğan için Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider dediğinde protesto ettiniz mi? İçişleri Bakanı Efkan Ala, peygamber gurura kapıldı, biz gurura kapılmadık dediğinde öfkelendiniz mi? EgemenBağış, bu Bakara suresi iyi makara, oradan beğen bir tane salla gitsin diye alay ettiğinde rahatsız oldunuz mu? Niye gereği yapılmıyor dediniz mi? Evet, bunların hiçbirinde kılınızı kıpırdatmadınız. Hatta bunlar bizi yönetmeye en layık insanlar diye peşi sıra defalarca oy verdiniz. Peygamberimiz diye şekli olarak övündüğünüz insan şunu yapıyordu. Cemaate namaz kıldırırken bir bebek ağlaması duyunca namazı alelacele bitirip onun ıstırabını dindiriyordu. Peki siz ne yaptınız? Binlerce bebeği annesinden ayırdınız. Soğuk zindan betonlarına mahkum ettiniz ve edenlere yarım kelime etmediniz. Kur'an'a bir motto izafe edecek olursak bu rahmet ve merhamet üzerine olur. Kur'an iki yerde bunu ilan eder. Rabbiniz merhameti kendi zatına temel bir ilke edinmiştir.
Kur'an merhamet ve şefkati telkin ederken siz firavunların yolundan gidip Hitler'in peşine takıldınız. Kanser hastası Ahmet Burhan Ataç'ı annesinden ve babasından mahrum ettiniz. O yavrucak hasret ve hicranla hastane yollarında vefat etti. altı yaşındaki kanser hastası Yusuf Kerim'i annesinden mahrum edip yalnız başına hastane odasına mahkum ettiniz. Yusuf'un her bir gözyaşı damlasının Kur'an'a Kur'an yakmaktan daha büyük hakaret olduğunu anlamadınız. Başınızdaki zat kurunun yanında yaş dayansın ve acımayın şeklinde iki talimat verdiğini duydunuz ama tek kelime muhalefet şerhi koymadınız ve o günlerden sonra zulüm ayyuka çıktı. Hamile kadınları kelepçelediniz. Yeni doğmuş bebekleri hücrede tuttunuz. Şeytanlıklarınızdan kaçıp kurtulmaya çalışan anneler, bebekler Meriç'in ve Ege'nin sularına kapıldı ama siz şimdi kalkmış İsveç'te Kur'an yakıldı diye timsah gözyaşı döküyorsunuz. Emniyet müdürlüklerinde eroin paketlerinin, silahların, bombaların teşhir edildiği masalar vardır. Siz Kur'an tefsirlerini, hadis kitaplarını oraya dizerek en büyük hakareti yaptınız. Kur'an mal ve can emniyetini kutsal sayar. Siz on binlerce insanın alın teriyle kurduğu fabrikasına ve malına el koydunuz. Yüz binlerce hayırseverin alın teriyle inşa ettiği okullara, Kur'an kurslarına çöktünüz. Utanmadınız veya bunları yapanlardan rahatsız olduğunuzu ifade eden tek kelime etmediniz. Kur'an yalana savaş açmıştır. Ama yeryüzünden gelmiş geçmiş, hatta şüphe etmeden söylüyorum, gelecekteki tüm siyasi liderlerden daha fazla yalan söyleyen birinin peşine takıldınız. Son örnek dünden. Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da millet sokakta, aç açık, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Şimdi kalkmış, İsveç'te Kur'an yakıldı diye tepki gösteriyorsunuz. Kur'an onlarca ayetinde adil olmayı, adaletli davranmayı öğütler. Siz bu ayetleri bırakın yakmayı, her gün binlerce adliye binasında, duruşma salonlarında paspas olarak kullanıyorsunuz. Kur'an yolsuzlukla ilgili şunu der: Her kim hıyanet edip de ganimetten veya kamuya ait hasılattan bir şey aşırır, bunu da gizlerse kıyamet gününe o vebalini aldığı şeyden boynuna asılı olarak gelir. Ali İmran yüz altmış bir. Sizse tüm kadrolarınızla koca bir ülkenin geçmiş ve geleceğini zimmetinize geçirdiniz. Hırsızlık yolsuzluk değildir dedi sizin zavallı müftüleriniz. Ama siz bu yolsuzlukları Kur'an'a hakaret olarak görmediniz. Kur'an'da on iki ayrı yerde hiç kimse bir başkasının günahını yüklenmez der. Siz ne yaptınız?
On binlerce insanı yakını, babası, akrabası, eşi falan suçu işledi diye mahkum ettiniz. Bu on iki ayeti yüzlerce hapishanede her gün yakıyorsunuz. Kur'an, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi onlarca ayetiyle emrederken siz eşi hapishanede olanların ailelerine nasıl yardım edersiniz diye her gün bir başka sırtlan sürüsüyle ev basıyor, hayırsever insanları gözaltına alıyorsunuz. Tüm yaptıklarınızla Kur'an'ın saygınlığını, Müslümanlığın izzetini yerle bir ettiniz. Moğollar Anadolu'yu tekrar işgal etse Müslümanlığa sizin kadar zarar veremezdi. Şimdi İsveç'teki bir meczubun eylemini protesto ederek boynunuza asılı dine en çok zarar veren kitle yaftanızı söküp atamazsınız. Annenizden size gelen bir mektubu yırttığınızda veya yaktığınızda annenizi rencide edersiniz, üzersiniz, ona hakaret etmiş olursunuz. Ama bunu bir başkası yaptığında en fazla size hakaret etmiş olur. Kur'an yakılınca yanabilen bir kitap değildir. Özüne ilişilmedikçe ona kimse dokunamaz, zarar veremez. Kur'an'ı yakan birileri varsa onlar Türkiye'de. Biraz gözünüzü açarsanız Türkiye'nin ufkunu kapatan kara bulutların aslında Kur'an'ın yakılan ayetlerinin dumanı olduğunu görürsünüz. Kur'an'ın laneti onların üzerine olsun, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.